Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün dün iki video yapmıştım. Bugün video atar mıyım bilmiyordum. Ama atayım dedim. Sizi videosuz bırakmak istemedim. Ve bugün Among Us oynuyoruz. Evet. Değişik bir oyuna gireyim dedim. Aklıma Among Us geldi. Adımı da ne koyayım? Hmm. Adımı ne koyayım? Hmm. Anladınız siz. Neyse ya, sadece Lord koyayım. Benim kafamda hiçbir şey yok ve ben bu rengi sevmiyorum. Bu değil. Start diyorlar. Hadi başlatın. Hadi başlatın. Başlatsanıza. Hangi renk? Hangi renk? Hangi renk? Bu. Hadi. Start. Başla. Ağır çekim. Hadi. Canım sıkıldı. Start. Start öyle değil. Start. Neyse arkadaşlar ya, şundan çıkalım ya. Başlatmayı bilmiyorlar. Değişiğe girdim. Bu hangi renkler var? Bakmaz olaydı. Imposter rengi gitti. Kim kırmızı? Aa, başladı. Imposter, imposter, imposter. Bir imposter. Ha, ben şunu üçü ayarlamayı unuttum. Hemen gidip görev yapalım. İlk görev bitti. Reaktör ve admin ve elektral. Admindeki görevi de yapayım.
Aga olur musun? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. on saniye beklemek gerekiyormuş. Reaktöre gidiyorum. Ben görevlerimi az kaldı benim. Buraları mu? Left game. Aha. Report report. Kafandan atayım mı? Hadi atayım. Orange. Evet, Nova ediyoruz. Yüzde yüz herkes Nova veriyor. Green mi? Aynen. Üzgünüm Noob ama herkes sana oy verdi. Oo, attım doğru tuttu arkadaşlar. Attım doğru çıktı. Ben şunu üçe ayarlayayım. Artık beş kişi oldunuz. Yaşayın. Ben hep bu renkle takılacağım. Sanırım no. Follow me. Allah'ım yarabbim. Herkes koşuyor. Uzaydayız. Uzay gemisindeyiz. Vay jetlere bakın jetlere. Imposter, imposter, imposter.
Ya cırı oldu. Ha, kafeteryada görevim varmış. Boşaltıcı. Arkadaşlar bu video kısa sürebilir. Yani kusuruma bakmayın. En az sekiz dakika olacak. Aa, geldiği gibi başladı. on üç oldum. Yani kusuruma bakmayın diyorum arkadaşlar. Ya hep cırı oluyorum. Ben niye hep geriden başlıyorum? İlk navigasyon yerine gidiyorum. Bunu bitirdim. Şu bölümden sonra... Aga ne yapıyorsunuz ya? Direkt Hanna'ya verdim oyumu. Duygu bile var, Y B C bile var. Ama o gerçek Y B C değil. Biliyoruz arkadaşlar artık. Söktük bu işi. Tıh. Tıh mı? Hadi Duygu. Hadi. Tıh. Hadi Duygu. Aga ne, ne yaptınız ya? Suçsuz birini yakaladınız. Azıcık benden bir şey öğrenin. Koşuyorum. Neyse arkadaşlar bir bölümden sonra bitiririz. Aga beş kişi. Arkadaşlar ya hıçkırık tuttu. beş kişiyle eğlenceli olmaz. yedi kişiyle olur. sekiz kişiyle olur. dokuz kişiyle olur mu? Olmadı. Tüh. Hadi imposter. Ya. Arkadaşlar direkt çıkıp imposter olacağım. Herkesi yakalayacağım.
Ya arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Hmm. on kişiyiz. Kimseye söylemiyorum. Ben neyim? Dream'im. Evet, tabii ki de çıkıyoruz. Ana benim niye rengim bu? Bu daha güzel. Kırılacak, kırılacak. O kadar çok yürüyoruz ki kırılacak. Arkadaşlar yine on dakika oldu ya, ben sekiz dakikada bırakırım diyordum. Ya aga bırak bu işi ya. Neyse arkadaşlar. Canım bitti zaten. Ben size herkese bay bay diyorum. Bu videoyu da böyle bir yemekten sonra atarım ya da şimdi atarım, belli olmaz. Beni izlemeye devam edin. Bay bay. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. Şu anda hiç abonem yok. Beni yapın. Herkese görüşürüz. Bay bay.